Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta limit güncelleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Kredi kartınızın limiti artsın istiyorsanız ya da limiti yüksek bir şekilde güncellensin istiyorsanız öncelikle gelir durumunuzun iyileştiğini belgelemelisiniz. Gelir durumunuz iyileştiyse limit güncelleyebilirsiniz. Gelir durumunuzda herhangi bir değişiklik yoksa kredi notunuzu arttırmaya yönelik işlemler yapmalısınız. Kredi notunuzun yüksek olması sizin kredi kartı limiti arttırma başvurunuzu olumlu etkileyecektir. Ee, Akbank'ta limit güncellemek istiyorsanız bu aşağı doğru güncelleme de olabilir, yukarı doğru da, yani limiti ister arttırabilir ister azaltabilirsiniz. Bunun için e, başvuru yapmanız gerekiyor limit işlemlerinden. Onun dışında tabii ki dört yüz kırk dört yirmi beş yirmi beş arayabilir ya da Akbank şubelerine bu konuda e, ziyaret edebilirsiniz. Bu videomuzda Akbank'ta limit güncellemenin nasıl yapılabileceğini aslında aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.